Merhaba Migros T V izleyicileri, Sevgililer Günü için yine sizlerle çok güzel etkinlikler yapacağız. Öncelikle bugün ilk yapacağımız etkinlik güzel bir banner. Bu banner'ı isterseniz hediye torbasının üstünde, isterseniz pastanızın üstünde, isterseniz hediye kutunuzun üstünde, isterseniz duvarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi ben size malzemelerimizi tanıtayım. beş santim büyüklüğünde kalp şeklinde kesen bir delgeç, beyaz boya, fırça, ham renkli bir kumaş, makas, kırmızı toz sim, biraz kağıt, sıvı yapıştırıcı, boyamız için palet ve silikon tabancası. Banner'ımız mini bir banner olacak. Kumaşımızdan bir parça kesiyoruz. Kumaşın kenarında zaten doğal şöyle bir iplenme var. Onu bırakıyoruz çünkü güzel bir görüntü meydana çıkıyor. Kumaşımızı ikiye katlıyoruz ve belli bir açıyla kesiyoruz katladığımız yerden. Bunun amacı da ucunu kırlangıç hale getirebilmek. İşte gördüğünüz üzere kırlangıç şekilli bir bannerımız oldu. Kumaşın üstünde biraz doku ve hafif bir renk verebilmek için beyaz boyayla renklendiriyoruz. Böylece hem kumaş biraz daha kalınlık kazanıyor hem de kalbi üstüne koyacağımız yerin altında hafif bir aydınlanma oluyor. Boyadığımız parçayı kuruması için bir kenara alıyoruz ve üstündeki kalbi hazırlamak için gerekli malzemelerimiz toz sim, kartonumuz ve delgecimizi alıyoruz. Delgeçle çalışırken her zaman alt kısımdan çalışıyoruz ki kestiğimiz bölgeyi görebilelim. Delgeçlerle çalışmak zaten çok kolay ve keyifli. Çok ince kağıt değil, biraz kalın bir kağıt kullanıyoruz. Kalbimizin üstünü her tarafını iyice sıvı yapıştırıcı ile kaplıyoruz. Bunun her tarafının kaplanmış olması çok önemli çünkü sime batırdığımız zaman eğer yapışkan gelmemiş bölgeler beyaz kalacak. Bu da istediğimiz bir görüntü değil. Kalbi tamamen sıvı yapıştırıcı ile kapladıktan sonra toz simimizin içine batırıyoruz.
Daha önce banner'ımla ben bayağı bir çalıştım ve sizin için üç dört tane hazırladım. Çünkü bitmiş görüntüsü bu şekilde olacak. Hazırladığımız boyalı bezin üstüne simli kalbimizi sıcak silikonla yapıştırıyoruz. Bakın zaten bahsettiğim gibi beyaz boya etrafta güzel bir parlaklık sağlıyor. E, yine ham kumaş kullandığımız için ve zaten pırıltımız olduğu için ip olarak da yine ham ip kullanıyoruz. Ve bunu da yine silikon yardımıyla ham ipin üzerine yapıştırarak banner'ımızı tamamlıyoruz.